Bolu İzzet Baysal Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Serap Durusoy hocamız bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Seda Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk Seda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sesiniz biraz yankı yapıyor ama arkadaşlarım düzeltecektir. Ve İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Osman Balkanlı hocamız da bizimle. Hocam hoş geldiniz siz de B B N Ekonomi'ye.
Hoş bulduk. Ee, iyi çalışmalar diliyorum Seda Hanım. Serap Hanım merhabalar.
Merhabalar, merhabalar Ali Osman Hocam.
Evet, hocamın sesi şimdi daha iyi. Hocam çok hoş görünüyorsunuz. Ama bize neler söyleyeceksiniz bilemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hocam elektrik ve doğalgaza zamla yaza başlamak istemezdik ama e, konutlarda yüzde otuz doğalgaza, yüzde on beş elektriğe zam geldi. E, bu ne anlama geliyor? Hani bu klişeleri çok sevmem ama yaz gerçekten sıcak mı geçecek?
Seda Hanım, yani aslında uzunca bir süredir sıcak geçiyor ekonomi. E, açıkçası ben e, programlarda böyle olumsuz konuşurken veya sosyal medyada bir şeyler yazdığım zaman bazı e, takipçilerim hocam ne olur artık iyi bir şeyler yazın şeklinde açıklamalar e, geliyor.
Evet, evet. İyi bir şeyler söyleyin diyorlar.
Haklı artık insanlar gerçekten. Yani e, genel çerçevede e, öncü göstergelere baktığım zaman maalesef E, ekonomide bazı şeylerin ters gittiği e, aşikar. Özellikle bu hafta e, veri akışının yoğun olduğu bir haftaydı biliyorsunuz. E, büyüme rakamı geldi, cari açık, e, dış açık rakamları geldi ve dış ticaret e, açığının aslında e, beklenenin çok üzerinde gelmiş olması, işte Eylül ayından beri süregelen model konusundaki yönelik tartışmaların aslında e, daha da artmasına yol açtı. Elbette Cuma günü gelecek enflasyon rakamı da burada e, hepimizin merakla beklediği bir öncü gösterge ama bugün gelen e, zamlar bazında düşünürsek e, açıkçası e, bunun elbette ki e, yansımalarını biz önümüzdeki aylarda göreceğiz. Ama zaten burada e, net olarak bildiğimiz bir şey var ki özellikle iki bin on sekiz yılından beri TÜFE ve üfe makasının e, gittikçe genişliyor olması ve bunun perakende fiyatlara yansıyor olması, özellikle de hane halkının hissettiği enflasyonun çok daha yüksek olması aslında buradaki en büyük problemi oluşturuyor Seda Hanım. E, biliyorsunuz dün büyüme rakamı açıklandı ama büyümede dikkati çeken en önemli itici faktörün aslında tüketim harcamalarındaki artışın olduğunu gördük. Aslında bu beklenen bir şey mi? Elbette, çünkü zaten e, ekonomik büyüme e, hedefi olan bir ekonomi politikası vardı ama bu büyümenin de beklentilerin altında gelmiş olması elbette ki e, model konusundaki tartışmaların biraz daha dillenmesine yol açtı. Tabii bu noktada ben şunun da altını çizmek istiyorum. Yani buradaki en büyük problemlerden biri de e, Merkez Bankası'nın enflasyon konusundaki aslında o sözlü yönlendirmesinin e, beklendiği gibi yapılamıyor olması Seda Hanım. Çünkü dikkat ederseniz enflasyonla ilgili e, görüşleri daha çok Hazine ve Maliye Bakanı'ndan e, dinliyoruz. Dolayısıyla da bu bence önemli bir e, nokta olarak karşımıza çıkıyor ki dün e, A B D'deki o enflasyon zirvesinde çok açıkça gördük biliyorsunuz Biden ve Powell toplantısında özellikle Biden'ın enflasyonu önceliklendirdiklerini, çok önemsediklerini ve bu konuda Merkez Bankası'nın bağımsızlığı konusundaki e, özenlerinin sürdürüleceğine dair açıklaması bence oldukça önemliydi. E, zaman içerisinde tekrar fırsat e, olursa e, tekrar bu konulara da döneriz.
Tabii ki, çünkü enflasyon zirvesi ilginç bir zamanlama. Türkiye'de de e, dün akşam saatlerinde bir ekonomi zirvesi yapıldığı söyleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Ali Osman Hocama da sormak istiyorum. E, dolar T L yükselmeye devam ediyor hocam. Şu anda on altı kırk dördü gördü. Bu enflasyona endeksli tahvil çıkacaktı çıkmayacaktı derken e, bir bakıyoruz ki tekrar dolar T L'de yükseliş var. Hocam yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan böyle sürpriz bir açıklama gelir mi? Bir telefon çalıyor.
Ee,
Kur korumalıyı açıkladığında bir anda sert geri çekilme olmuştu. Yine böyle bir hamle bekliyor musunuz?
e, şöyle söyleyebiliriz. E, şu anda e, dövizdeki çok ciddi bir hareket yok ama e, olan hareket e, işte on altı otuzlardan on altı kırklara doğru. Tahmin ediyorum e, ayın üçünde gelecek olan enflasyon rakamıyla ilgili bir e, ön pozisyon, ön konumlanma e, olsa gerek. E, yapısal olarak baktığımızda bence şu an itibariyle olağan dışı bir gelişme yok. Dövizin böyle e, yukarılara doğru taşınması anlamında. Ama şu da var tabii ki enflasyon yükseldikçe dövize dönük beklentiler e, dövizin fiyatında hareketlenmeyi e, doğurabiliyor. E, benim ise e, Mayıs ayı için enflasyon tahminim belki biraz e, Nisan'a göre daha mülayim rakamlardan bahsedebiliriz. Aslında e, böyle gider diye de düşünüyordum. Fakat e, akşam ya da bugün itibariyle açıklanan zamları düşündüğümüzde galiba Mayıs'ta mülayim bir rakam, Haziran'da yine çılgın bir rakam e, görebiliriz gibi.
Hmm.
Çünkü doğalgaza ciddi bir e, zam yapıldı, elektriğe de zam geldi. Bunlar
Sanayide de zam geldi hocam. Yani üretimi de etkileyecek bir durum oluşuyor değil mi burada?
Evet.
aynen. Burada şimdi şöyle bir sorun var.
Serap hocam da.
Ee, şunu düşünüyorum, hani yetmişleri düşündüğümde yetmişlerde hükümet e, halk fazla etkilenmesin diye e, petrol zamlarını, enerjideki zamları pek yansıtmamıştı. E, evet, bu yüzden de halk bayağı bir e, mutsuz değildi, mutlu da değildi ama e, bunun sonucunda kamu iktisat teşebbüsleri zarar gördü. seksenlere gelirken e, bir kambur haline geldiler e, sağlıksız yönetim etkisinde. Şu an itibariyle baktığımızda e, piyasadaki, uluslararası piyasadaki fiyat hareketlerine e, kamu kesiminin e, fiyat artışı zam yoluyla hızlı tepki verdiğini görüyoruz. E tabii bu da fiyatların e, yükselmesini getirdiği çerçevede süreklilik içerisinde enflasyonun da durmasını e, engellemek durumunda. Ve o zaman da biz mesela dün bir toplantıda konuşurken demiştim ki Mayıs ayında biraz mülayim gelecek, Haziran'da biraz daha sakin olabiliriz, belki bu bize umut verebilir diye e, düşünüyordum. Fakat e, Brent petroldeki artışın e, ve diğer artışların da etkisinde uluslararası piyasalarda biz de, e, de aynen e, zamları getirdi.
Evet, petrol de yükseliyor. Gözler yarın OPEC'te olacak. Bilmiyorum orada e, bir
Evet, evet.
Bu da tabii sonuçta geleceğe dönük enflasyon beklentilerini sorgulanabilir kılıyor.
sakinleşir mi?
Ama öbür taraftan da bir şey var. Mesela e, I S O beş yüz şirketi düşündüğümüzde bu şirketlerin artan fiyatlara karşın, girdi fiyatlarına karşın karlılıklarını yüzde yüz otuz dokuz dolayında artırdıklarını görebiliyoruz.
Heh, çok önemli bir yere geldiniz hocam. Burada duralım. Bir reklama gidelim.
Evet.
Canlı yayınımız olmuştu çünkü.
Tamam. Tamam.
Reklam zamanı geldi. Reklamlardan sonra hem e, Türkiye'nin en büyük beş yüz sanayi şirketi açıklandı. Bu önemli. İstanbul enflasyonunu ve tahminleri konuşmaya devam edeceğiz. B B N Ekonomi'de bir Haziran gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Sıcak bir gelişmeyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati birlikte üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili düzenlemeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a birazdan sunacaklar. Böyle bir sıcak gelişmeyi aldık. Evet, üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili çalışmalar tamamlandı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu çalışmalar sunulacak. Tabii ki üç bin altı yüz ile birlikte E Y T konusu gündemde, asgari ücrete ek bir zam gelir mi? Bu konu da gündemde, hocalarımıza soralım. Profesör Doktor Serap Durusoy ve Doçent Doktor Ali Osman Balkanlı hocalarımızla birlikteyiz. Ee, Ali Osman Hocam, şirketlerde kalmıştık. Onu tekrar bir size soracağım ama hemen kısaca e, almak istiyorum fikrinizi.
Evet.
Ek zamlar gerekiyor mu çalışanlara? Bütün bu yaşananlar, zamlar ve e, yükselişlerden sonra hem zamlar hem de dolar T L'de yükselişler ve alım gücünün zayıflaması.
O zaman e, ben birleşik olarak e, çok e, öz olarak söyleyeyim.
Buyurun.
E, şirketler bu enflasyon ortamında karlarını arttırarak dağılımında şirket mantığıyla e, kendilerine pozitif bir gelişme yansıttılar. Aslında toplumun geneline baktığımız zaman Bu sözleşmeliler ve ücreti sabit belirlenen her ne unsur varsa, kim varsa bunların dışındaki herkes gelirlerini yeni duruma ayarladı. Bakın gayrimenkul fiyatlarının artışı, kiraların artışı da bu örümcek ağı teori mantığında dalga dalga fiyatlara toplumun uyum göstermesidir. Uyum göstermeyen sabit ücretliler ve e, sözleşmeli ücretliler ise, yani memurlar, işçiler e, dediğimiz kesimler de benim öngörüm şu ki e, Haziran ayında bunu gerçekleştirecekler. Yani hükümetin, benim tahminim e, olması gereken de o zaten. Yoksa bu bir gelir dağılımında ezilme haline gelir. Çünkü her ürün neredeyse yüzde yüze yakın artmış durumda ve e, artmayan e, gelirlilerin geliri şu anda yüzde elliler hatta yüzde otuz altılar düzeyinde artmış durumunda. Yani şimdi enflasyonun artışını düşündüğümüzde e, doğal olarak fiyatların, sabit ücretlilerin gelirlerinde de bir artışı anlatması lazım ki ondan sonra dünya ekonomisinde bir durak, yani sakinleşme olursa, bu zamlar azalırsa o zaman yavaş yavaş düzgün, sakin bir döneme doğru gireriz diye düşünüyorum. Yani ben kısaca tek cümleyle söyleyeyim e, cevap olarak. E, ben Haziran'da artışları bekliyorum ekonominin bu görüntüsünde.
Yani şimdi elektriğe zam geliyor, doğalgaza zam geliyor, benzine geliyor, mazota geliyor, e, yiyeceği içeceği geliyor değil mi e, Serap Hocam?
Teorik olarak. Her şey, evet.
Yani çalışanlara sabit gelirler burada gerçekten zor durumda. E, siz, siz böyle bir haber bekliyor musunuz?
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, Seda Hanım, e, bekliyorum çünkü zaten büyüme, e, tüketime dayalı bir büyüme e, benimsendiği için dolayısıyla tüketimdeki o sürdürülebilirliğin sağlanması adına e, e, enflasyon karşısında eriyen gelirin tekrar kazandırılmasına yönelik hükümetin bir adım atacağını bekliyorum.
Hı hı.
Ama E, ama demek istiyorum, yani bu konuda Ali Osman Hoca'yla aynı görüşte değilim ben açıkçası. E, gelir etkisi ve ücretlendirmeye yönelik bu düzenlemeler aslında yeni tüketim yaratarak ekonomide fiyat ücret sarmalı dediğimiz sarmalın da e, güçlenmesine yol açacak ve ben açıkçası hani e, kemer sıkma diyoruz ya, evet aslında hani e, Sayın e, Bakan da söyledi, e, e, ekonomideki bütün paydaşların elini taşın altına koyması gerektiği yönünde açıklaması vardı.
Evet.
E, fakat e, ekonomide fedakarlık rasyosu denilen bir kavram vardır. Burada özellikle enflasyonu düşürmek istediğiniz zaman düşük büyümeye de razı olmak durumundasınız. Dolayısıyla da ama Türkiye'de şimdi öyle bir şey oldu ki hem enflasyon yüksek hem de düşük bir büyüme söz konusu. Dolayısıyla da ekonomide yer alan e, hane halkının sabit gelirin ve tırnak içerisinde söylüyorum özellikle emeklilerin durumu ayrıca değerlendirilmesi gereken bir nokta diye düşünüyorum.
Şimdi e, büyüme mi enflasyon mu? Galiba dünya da böyle bir sıkıntının içinde Serap Hocam.
Evet.
Yani e, dün akşam e, Beyaz Saray'da bir enflasyon zirvesi yapıldı.
Evet. Hı hı.
Hazine Bakanı Janet Yellen diyor ki ben enflasyon konusunda yanıldım.
Hı hı.
E, yani gerçekten kim kim doğruyu yaptı bu dönemde sizce?
Evet. Ee, bence A B D de gecikti aslında. Ee, doğrusu elbette ki sürdürülebilir bir büyüme için düşük enflasyon. Yani eğer biz sağlıklı bir büyümeden söz ediyorsak kapsayıcı ve sürdürülebilir bir büyüme için gerçekten öncelikle enflasyonun önceliklendirilmesi gerekiyor. Kaldı ki bizim ülkemizin içsel dinamikleri biraz daha farklı çünkü biz birçok enflasyon türünü bir arada yaşıyoruz.
Nasıl hocam?
Özellikle de önümüz, yani bir maliyet enflasyonu, talep enflasyonu, ithal enflasyon, bunların hepsini bir arada yaşıyoruz Seda Hanım. Dolayısıyla bizim işimiz aslında biraz daha zor. Elbette ki bu e, küresel e, savaşın ve bu savaşın yarattığı emtia fiyatları ve enerji fiyatlarındaki artıştan pek çok ülke etkileniyor. Ama biz zaten bu sürece yüksek enflasyonla girdik. Bakın genel olarak siyasi e, otorite ne söylüyor? Diyor ki dünyada da enflasyon var ama bizde yüzde yirmilere varan bir, yüzde yirmileri geçmiş bir üfe var. Yüzde yetmişlere gelmiş bir tüfeden söz ediyoruz. İşte dün e, hizmet e, üfe açıklandı. Dolayısıyla da e, Avrupa'da evet yüzde seksen dört baktım dayandı.
İstanbul'un enflasyonu açıklandı hocam. Balla kesiyorum sözünüzü. O da yüzde doksana dayandı. Evet.
E şimdi Seda Hanım, e, bizde bu rakamlar varken e, A B D'de ve Avrupa Birliği ülkelerinde yüzde sekiz buçuklarda yer alan bir enflasyonla ülkemizi karşılaştırdığımız zaman e, tablonun çok vahim olduğunu gözlemliyoruz. Bu noktada ben şunu söylemek istiyorum. Yani bütün dünya küçülme sürecine gir, gir, girerken, çünkü yüksek faiz politikası elbette ki bir küçülmeyi beraberinde getirecek. Türkiye ekonomisi büyüyebilir mi sorusunu sormamız gerekiyor aslında. Dolayısıyla da burada belirleyici olacak temel şey bence e, savaşın ne yöne evrileceği ve bizim aynı zamanda e, turizmden elde edeceğimiz gelirler, e, dış ticaretten gelecek rakamlar burada belirleyici olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla da e, üçüncü çeyrekten itibaren Türkiye'nin ben büyümesinin e, öyle hani agresif bir büyümenin geleceğini beklemiyorum açıkçası. Her ne kadar yaz döneminde tarım sektörü ve işte turizmde bir canlanma olsa da bence e, ihracatta yaşayacağımız kayıplar önümüzdeki, yani üçüncü çeyrekten itibaren büyüme rakamlarının daha da düşük gelmesine yol açacak e, değerlendirmesini yapacağım. Ve bu bağlamda da ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten eğer biz bir kapsayıcı, iki sürdürülebilir bir büyüme istiyorsak e, ben enflasyonun önceliklendirilmesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum.
Enflasyon öncelikli olmalı ama Merkez Bankası'na da baktığımızda Merkez Bankası'nın şu anda e, herhangi bir şey söylemiyor. Bunu daha çok e, Hazine ve Maliye Bakanlığı yürütüyor gibi.
Evet, evet, evet.
Peki ben Ali Osman Hocam'a sorayım. Serap Hocam e, diyor ki Ee, ne diyordu? <laughs> Ee, şimdi burada önemli bir şey söylediniz hocam.
<chuckles> Çok şey söyledim.
Ha, dünyadaki enflasyon ve Türkiye'deki enflasyon. Şimdi Ali Osman hocam, e, genelde deniyor ki Türkiye'de enflasyon yüksek ama enflasyon dünyanın problemi. Yani Hazine ve Maliye Bakanı da bunu söylüyor. Bir küresel enflasyon problemi var. Bu da doğru ama Almanya'da yüzde sekiz buçuk, işte İspanya'da yüzde sekizlerde, İngiltere'de, Amerika'da da rekor kırıyor.
Evet.
Ama Serap Hocam diyor ki onlar yüzde sekizde, biz gelmişiz yüzde yetmişe. Neden peki e, bizde ne fark var?
Ama bizim e, biraz espriyle gideyim. Biz e, yani bizim ülke biraz Orhan Gencebay e, ya da benzeri kuşak, biraz arabesk gibiyiz.
Ya bizim neden bu kadar yüksek?
E, espri bir yana.
İşimiz arabesk oldu hocam artık.
E, e, şey e, gelişmekte olan ekonomi olmamız nedeniyle birçok sorunları yaşıyoruz. Her şeyden önce Amerika Birleşik Devletleri de para bastı. E, Türkiye'de para bastı. M bir para arzına iki bin yirmi birde baktığınız zaman o para arzının artışını görürsünüz. Ama Amerika'da da basıldı. Peki niye bizde deli gibi e, fiyatlar artıyor da diğerlerinde bu kadar artmıyor?
Neden? Evet hocam.
Çünkü bizde piyasalar e, gelişmemiş bir yapıyı ifade ediyor. Bakın baktığınız zaman ne dedik biraz önce? Olsaydı e, diğer ürünlerde e, eğer e, rekabetçi gelişmiş piyasalar olsaydı e, Türkiye'de e, Amerika'daki ya da diğer yerlerdekinden biraz daha belki fazla enflasyonla karşılaşabilirdik.
Hocam tekrar alabilir miyiz cümlenizi?
Yani şöyle diyelim, yirmi milyonluk nüfusta İstanbul'da, basit bir konu bu. Bunu hep vurguluyorum biliyorsunuz. üç adet Bulgaristan yapıyor, iki adet Yunanistan yapıyor İstanbul. Piyasasıyla, talebiyle, arzıyla ve deniliyor ki e, her ürün gamında bir hal olmak üzere iki tane hal var. Bunun diğer anlamı şu: Anadolu'daki bütün üreticiler bu iki haldeki e, aracılarla irtibat halinde olacaklar. E, bunun e, serbest piyasada e, tam rekabet olmasında, rekabetçi bir piyasada anlamı ne? Çok anlamlı değil. E, fiyatların artışından bahsettiğimiz zaman bunu görmemiz lazım. Biz bunu e, firmalar açısından düşündüğümüzde de e, böyle tam rekabetin olduğu piyasalar yok mu Türkiye'de? Daha ziyade oligopolist piyasalar. E, hani deterjandır, temizlik malzemeleridir dersiniz ya da diğer alanlar dersiniz. E, bunun yansıması olarak da e, yani bunu sakın yanlış anlamayın, bir eleştiri anlamında demiyorum. Koşullarını kullanıyorlar. Yani herkes koşullarını kullanmaya çalışıyor. Nasıl gayrimenkulde, kirada bu yaşanıyorsa koşullarını kullanarak ayakta kalmaya çalışıyorlar. E, ve bu noktada aslında yapılması gereken piyasaları geliştirmek ve rekabeti arttırmak. Bu olduğu zaman e, o e, ben satabiliyorsam o zaman fiyatı yükseltmemde ne sakınca olabilir ki diyen e, üreticileri demiyorum, yanlış anlaşılmasın. <clears throat> Aracıları ve satıcıları piyasanın kendisi terbiye eder. Yani soğanın elli kuruşa üretilip şu anda yedi lira oldu. yedi liraya satıldığı bir ekonomide yani üretici e, çok fahiş fiyat istiyor falan demek yanlış. Piyasaların oturmamışlığıyla ilgili e, bakın şöyle diyebilirim. Şu anda ilginç bir şekilde internetten alışverişler piyasadan alışverişlere göre daha makul olabiliyor. Neden dolayı? Çünkü internette rekabeti daha fazla yaşayabiliyoruz.
Doğru.
Şaşırtıcı bir şey oluyorsunuz. Ee, köşenizdeki marketten, o rekabetçiyim diyen öyle iddia eden marketten daha ucuza alabiliyorsunuz.
Peki şu anda hiperenflasyon var diyebiliyor muyuz hocam?
E neden? Çünkü
Yani üst üste enflasyona baktığımız.
yok, yok. Ben o kadar da değil. Yani şöyle söyleyeyim, Serap Hanım'a katılıyorum. Yani böyle birdenbire hiçbir şey olmayacaktır. Örümcek ağı teoremi diyorum ben. Dalga dalga toparlanma olacaksa, yani iki gün önce toparlanma olur diyorduk.
Evet.
Şu doğalgaza, petrol şu an yüz on yedi e, dolarda, Brent petrol yüz on dolardı, yüzde yedi yükseliverdi hemen on beş gün içinde.
Dolar.
Yani e, çok bir şey de diyemiyorsunuz artışlara, kızıyoruz tabii ki ama yani bu koşullarda Mayıs enflasyonu biraz makul gelir diyorduk ama şimdi onu da diyemiyoruz. Neden dolayı? Çünkü dış dünyaya bağımlıyız. Bizim büyümemiz de e, aslında Serap Hanım'la aynı fikirdeyiz. O kısma gelmediğimiz için şey yaptım ben. Örümcek ağı teoremi gereği dalgalı bir şekilde sakinleşme olabilir diyorum ama bu fiyatlar dış dünyadaki fiyatların artışı devam ederse petrolün dışında bir artış şu anda yok görünüyor. Yani ne altında, ne çelikte, ne alüminyumda ya da ne kapı, bakırda e, bir petrolde bir artış var. O da kaynağı bitecek bir alan olduğu için. Eğer bunlarda duraganlaşma olursa e, dış dünyadan gelecek enflasyon e, azalabilir. Ama bizim esas sorunumuz şu, şu haliyle bile e, ithalata bağımlı bir e, ekonomiyiz.
Ekonomi, evet.
Yani sanayide ürettiğimiz her şeyde girdi olarak ithalatı kullanıyoruz. Bu nedenle de dış ticaretimiz evet, evet yüzde yirmileri aştı şu anda.
Ve enerji ithalatı çok yüksek.
E, ithalatımızın önemli bir kısmı yüzde seksene kadarı e, aramalı. Yani sanayinin kullandığı e, mallar olmak durumunda. E, bu çerçevede eğer büyüme artarsa e, o zaman dış ticarette negatif etkiyle karşılaşabiliriz. Bu da dövizi olumsuz etkileyebilir. İşte bu noktadan baktığımızda artan fiyatlar, enflasyon nedeniyle artan fiyatlar e, yaz dönemiyle birlikte eğer e, talebi daraltırsa sınai ürünlerde e, büyümenin çok fazla olmayabileceğini düşünebiliriz. Bence bu kötü de olmayabilir. Yani dış ticareti rahatlatmak ve sürdürebilmek için.
Hocam, hı hı. Şimdi Serap Hocama hemen sorayım. Yani döviz e, kırılgan bir noktamız, cari açık kırılgan bir noktamız, dış ticaret açığı gerçekten çok yükseldi zaten. İthalata bağlı bir ekonomi olduğumuzu söylüyorsunuz. E, Danimarka'nın en büyük bankası Danske Bank, Türkiye ekonomisi ve T L için risklere dikkat çekiyor ve Türkiye ve T L için kusursuz fırtına yaklaşıyor diyor hocam. Yani bu iyi niyetli bir yorum mu bilmiyorum. Dolar yirmi lira ve üstünü yir, do,
Oldukça kötü niyetli. <laughs> Oldukça kötü niyetli Seda Hanım. Bundan iyi niyet beklemek mümkün değil. Ama tabii burada şöyle de bir şey var.
Evet hocam, yani Danimarka niye geldi bu konulara girdi?
Evet, G D, mesela bizim en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi de G D S primimiz.
<laughs> Bilmiyorum.
Yani onu da burada yeri gelmişken söyleyelim. yedi yüzlere geldi bakın.
Şimdi heh, yedi çok yüksek.
Evet, e, çok yüksek. Dolayısıyla da şimdi bizim, e, sorunlarımızdan bir tanesi de hani evet, e, ku-, Evet, e, kur, kuru baskılamak için aslında bizim yapmamız gereken bir diğer nokta döviz çekebilmek.
Bakayım son durumu hocam size anlatırken.
Ama mevcut konjonktürde bunu da yapamıyoruz Seda Hanım. Dolayısıyla aslında no, e, şu noktaya geliyoruz. E, şimdi bizdeki en büyük sıkıntı enflasyonun geçici görülmesi. Şimdi ben bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Mesela bakın yüzde sekiz buçukluk bir enflasyonu ne kadar önemsedi F E D. Hatta Avrupa Birliği dahi sesini yükseltmeye başladı. Daha önce çok daha iyimserdi enflasyon konusunda, hatta agresif bir adım atmayacağı yönünde yorumlar yapıyorduk biliyorsunuz burada. Ama son, e, on gündür Avrupa Birliği'nden de önümüzdeki aylarda, e, bir faiz artışının kuvvetle muhtemel geleceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla burada şunu söylememiz gerekiyor.
Ama hocam çok özür dilerim, tekrar kesiyorum ama bu sefer de hocam durgunluktan bir korku başlıyor. Yani biz niye faizi artırmıyoruz diyoruz. Ee, şimdi Amerika faizi yükseltti ama bu sefer ekonomide durgunluktan korkmaya başladı.
Evet, şimdi Seda Hanım, talepteki, evet, talepteki düşmeye bağlı olarak aslında bir durgunluğun olma ihtimali var.
Hangisi doğru adım bunların?
Şimdi e, stagflasyonla durgunluk, hatta geçen iki hafta önceki, önceki e, programımızda da sizinle konuşmuştuk. E, aslında önemli farklar var.
Hı.
Sta, e, durgunluk diyebilmemiz için iki dönem eksi büyümenin olması gerekir. Şimdi e, bu konuda bence geçmişteki tecrübeye dayalı olarak hem Avrupa Birliği hem de A B D bence böyle bir eğilim içerisinde ki bugün mesela A B D artık bilanço küçültümüne de gitti biliyorsunuz, başladı ve işte iki bin sekizden iki bin dokuza kadar bilançosunu dört trilyon dolar artırmıştı. iki bin on sekizden sonra da dokuz trilyon dolara çıkarmıştı. E, bugünden itibaren bir, e, bu bilanço küçültümünün de e, söz konusu olacağını düşünürsek e, haliyle Türkiye'deki o e, doların baskılanması bence bu aşamadan sonra biraz daha güçleşecek. Ya, yabancı, e, az önce Ali Osman Hoca'nın dediği gibi girdi alımı biraz daha zorlaşacak. E, dolayısıyla da sanayideki üretimdeki sürdürülebilirlikte bir sıkıntı ortaya çıkacak ve bu bağlamda ben şunu söylemek istiyorum. Şu artık enflasyonun geçici olmadığı kanaatine varılmalı. Türkiye'nin kronik bir sorunu. Hatta dün ben sosyal medyada da paylaşmıştım. Ben çocukluğum bir canavar şeklinde metafor yapılırdı enflasyona ilişkin.
Evet, evet.
Hala aynı şeyler yapılıyor diyoruz.
Enflasyon canavarı tekrar çıktı piyasaya.
Evet, çıktı ama şunu da Evet, ama şunu da söylemek istiyorum.
Biz de yüzde sekizleri görmüştük değil mi hocam? Yüzde yedileri görmüştük aslında.
Evet, iki bin bir iki bin sekizde bakın, e, Türkiye'de enflasyon tek haneye indirildi.
Evet.
Ama burada ne yapıldı Seda Hanım? Merkez Bankası bağımsızlaştırıldı ve enflasyon hedeflemesi politikasının bir gereği olarak Merkez Bankası'nın kurduğu iletişim ve güven aslında önemliydi.
Peki.
İşte bence buraya geri dönülürse yine benzeri bir başarı yakalanabilir.
Peki. Hmm. Teşekkür ediyorum Ali Osman Hocam. Hemen sizden de alayım. Yani asıl konu Merkez Bankası'nın bağımsız görünmemesi ve güven e, diyor. Siz e, Serap Hocam, siz nasıl toparlarsınız bir dakikada?
Ee, şöyle diyebiliriz, e, gerçekten Merkez Bankası'nın e, bağımsızlığı, daha doğrusu istikrarlı bir para arzı politikası gütmesi ve öngörülebilir ve açıklanmış bir para arzı uygulamasını gerçekleştirmesi toplumda bir güveni yansıtacaktır ve e, bir sarmal, bir e, fiyat savaşı şeklinde kendisini gösteren kesimler arası
Kesinlikle.
Evet.
fiyatlandırma e, yaklaşımını azaltacaktır. Yani bu olabilirse e, bu noktada öngörülebilir bir para programının ortaya konulması ve bunlara uyulması aslında bağımsızlık da demek anlamına geliyor. E, bakın bu Biden'in e, Powell'la görüşmesinin arkasında da aslında bir bakıma bu var. Topluma e, bir imaj vermeye çalışıyorlar. Biz bu şekilde yürüyeceğiz diyorlar. Yoksa e, enflasyonu durdurmak konusunda zaten A B D Merkez Bankası sadece faiz oranını e, yükseltmekle değil, spekülasyonlarıyla da zaten sürekli olarak e, belirliyorlar. Yani o çerçevede düşündüğümüzde aslında şu anda sorun biraz da e, ben şuna bakıyorum. Dünyada metal fiyatlarının o yükselişi Nisan on beş yirmiden sonra e, durdu. Hatta bazı metallerde geri çekilme başlandı, başladı. Hatta biraz e, spekülatif bir ifadeyle söyleyeyim.
Ama <laughs> fiyatlar geri çekilmiyor. Evet.
E, altın fiyatları da uçacak, kaçacak, üç bin olacak, on bin olacak falan filan diyordu. Şu anda bizim çok anladığımız gram altın, gram altın da dolarla bağlantılı olarak hareketleniyor.
Evet.
Çünkü baktığımız zaman bir buçuk ay önce de dokuz yüz, yani şeyi az, a, e, devre dışına alırsak, doların artışını devre dışına alırsak,
Bir toparlarsak hocam, nasıl görüyorsunuz peki önümüzdeki dönemi kısaca?
Bir iki cümle.
Yani şöyle görüyorum, eğer metal fiyatları ve girdi fiyatları artışı durursa ve azalma eğilimi olursa birdenbire değil ama dalga dalga ekonomiler sakinleşmeye gidebilir. Ama bu sakinleşme enflasyonun sıfır olduğu, çok düşük olduğu bir ortam olmayacaktır.
Peki.
Yani yaraları tedavi etme dönemi olabilir ama dediğimiz gibi pozitif gelişmeler yaşanırsa.
Peki. Peki, biraz da dünyayı izlemek durumundayız. Serap Hocam, Ali Osman Hocam, çok teşekkür ederim değerli analizleriniz
Kesinlikle.
Biz teşekkür ederiz.
için.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, iyi
Görüşmek dileğiyle.
İyi yayınlar Seda Hanım.
çalışmalar.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Hoşçakalın hocam. B B N Ekonomi'de yarın sizlerle olacağız. Bizden sonra son durumda Pervin Karakullukçu ve Celal Kazdağlı sizlerle olacak. İyi seyirler.